Hepinize merhabalar dostlar. Umarım iyisinizdir. Bugün normal olarak burada Balıkesir'de Cunda Adası'ndan bir farklı bir adadayım. Normalde Cunda Adası'na gidiyorduk. Tabii ki de burada kayboldum. Ve size böyle bir de bir bilgi öğrendik. Bunu da ben size böyle şu taraftan şöyle bir manzara olarak bir göstereyim. Şöyle her tarafı karşıda böyle bir ada var. Şekil. Size ayrıca kuleyi de çekeceğim. Arkadaşlar burada normalde Türk ve Yunan sırasında savaştığı için mecburen bu taraflar eski savaşlı olarak gösteriliyormuş. Normal olarak adaların bir savaşları döneminde de ve 90'lı dönemleri yıllarında da tabii ki de normal olarak bu Kardak veya bilmem ne savaşlarında burada da Yunan askerler, Rus askerler falan hepsi görev almış. Tabii ki de bu tarih değişik olaylarını bilmiyorum. Ama güzel böyle bir adadayım. Yani kafa dinlemek, ne bileyim veya böyle bir tarihi yerler görmek istiyorsanız buralara mutlaka gelin. Onu da baştan söyleyeyim size. Burası arkadaşlar Cunda'nın uzağı bir tarafında. Ada bilmiyorum ama Ali Bey Adası mı yoksa başka bir ada mı? Şöyle size de güzelce bir manzarayı göstereyim dedim. Buradan da böyle manzaramızı gösteriyoruz. Şöyle gösterelim. Her taraf ada. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu eski kule olduğu için burada Rus ve zamanında Yunanlılar burada bir dönem savaşmıştır. Bunu da size göstereyim. Ama gayet de bir eski kule şekli, yani halen daha kalıyor kulesi. Ve burada da şu ileride de tahminim köylüler varmış. Tandır falan yapıyorlarmış. Onu da size baştan da söyleyelim. Tandır varmış buralarda. Bu kadar. Takip etmeyi unutmayın beni. Görüşürüz.